Arkadaşlar bugün ikinci bölümde tekrardan beraberiz.
Evet.
Merhaba.
Evet, e, evi tamamladık. E, e, ondan sonra işte biraz odun topladım. Bu odunları craft edeceğim. Ve size taştan eşya yapımını göstereceğim. E, bir dakika. Bu arada arkadaşlar sağ tıkladığınızda bütün hepsi geliyor.
Bu kadar yapmışlar.
Böyle bu şekilde sağ tıkladığınızda. Taştan aletler. Arkadaşlar az önce bir spider gördüm. E, ama çekemedim, hemen öldürdüm. O yüzden siz e, Google'dan bakabilirsiniz bunun nasıl bir şey olduğuna.
Buna gerek yok ki. Birazdan akşam olur.
Evet. Başka eksik neydi? Ne olabilir? Hmm. Kılıç yapmamışım, evet. Kılıç yaptım zannediyorum. Evet. Arkadaşlar bunlar da e, şey olabiliyor. E, daha dayanıklılar. Bir de size kar topunu göstereyim arkadaşlar. Bunu e, kılıç yapmışım. Kılıç yapmışım. Yanlışlıkla bir tane daha kılıç yapmışım. Bir dakika, hemen shovel alayım kendime. Evet. Hemen size kar topu.
Şimdi kendime bir e, burada pickaxe yaptım. Yavaş yavaş maden kılıçlarına başlayacağız arkadaşlar.
Evet. Evet.
Buradan pickaxe en iyisi stone pickaxe bana göre.
Arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bakın böyle bu şekilde kar topunu topluyorum. Kar topunun at, kar topu on altı. Sınırı on altı arkadaşlar, kar topunun sınırı. Toplama sınırı. Bu şekilde de atılıyor arkadaşlar kar topu. Yukarı atayım şöyle göstereyim size. Böyle bayağı uz- uzağa gidiyor. <laughs> Arkadaşlar başka ne gösterelim? Hemen maden kazalım o zaman arkadaşlar. Bu bölümümüzde maden kazacağız. Arda kazmış bile zaten. <laughs> Burası kum ya. Çok kum vallahi. Ee, nasıl yapacağız o işi? Dökülüyor kumlar. Arkadaşlar söylemiştim.
Ben stone toplayayım biraz.
Söylemiştim arkadaşlar. Kumlar ve e, galiba söylemiştim. Kumlar ve e, flintler yani evet gravel'lar pardon.
Gravel. Gravel, gravel.
Gravel'lar arkadaşlar düşüyor bu şekilde. Böyle kazdığınız mı aşağı doğru düşüyorlar arkadaşlar. Ama böyle taşlar şeyler aşağı düşmüyor. Ee, tamam ne yapalım Arda? Hemen kazalım şöyle. Arkadaşlar bunlar da sandstone. Sandstone yapımını göstereyim size. Böyle sandstone oluyor bunlar. Ee, bunların yapımı da şu şekilde oluyor. Şöyle dört şekilde şuraya koyduğunuz zaman sandstone elde edersiniz. İki tane sandstone'um oldu.
Arkadaşlar oyunda e, yine söylemiştim ama hatırlatayım istiyorum. Diamond var, Iron var. Yani şeylerin, Türkçelerini söyleyeyim. Gümüş var, demir var, e, e, altın var ve taş var ve odun var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar e, alet yap- yapımları için gereken şeyler. Taşa geldik sonunda ya, düşmeyecek ne güzel. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir hatırlatma daha yapayım. E, taşlar bize e, cobblestone olarak geri gelir.
Çok karanlık oldu.
Evet, karanlık oldu bayağı bir. Ben torch koydum. Taşlar bize cobblestone olarak şu şekilde gelir. Söylemiştim.
Evet.
E, biz bunları yaktığımız zaman şu şekilde stone elde ed- ediyoruz. Ben valla diamond arayışlarına başlıyorum.
Hayır.
Evet, ben buldum ve hemen kapıyorlar. İşte böyle bu
Kimler?
Bakın bir şey diyeceğim.
hayat.
Ne buldun?
Eğer e,
Ha.
Aynen.
sakın a, demir madenlerine e, tahtayla vurmayın, yoksa kırılıyor ve şey oluyor. Boşa gitmiş oluyor.
Hayalleriniz suya düştü.
Evet, boşa gitmiş oluyor ve ben de bunları hemen cebe indiriyorum.
Bir de senden.
<laughs> Merak etmeyin.
Bana da bırakın.
Chest'e koyacağım, merak etmeyin. Kıskanmayın.
Güvenli yerde merak etmeyin.
Ee, yürü git, yürü. Yürü git. Yürü git Arda. Yürü git, bunların hepsi benim.
Yani <laughs> benim bunlar.
<laughs> Bunların hepsi benim. Oh yeah. Kazın, dalın, sömürün. Ee, kanka T R T Allah'tan kapalı, yoksa birbirimizi şu ana kadar tamamen öldürecektik.
Beyler ben size vuruyorum.
Aynen aynen.
Ama ama ama.
<laughs>
<laughs>
Abi ben sizi oraya kitlemeyi
Harbi.
Cave buldum.
bilirim şimdi. Ben sizi oraya kitlemeyi bilirim.
Şanslıyız. Cave buldum.
Ben sizi oraya...
Ve mağara.
Cave buldum. Ve skeleton var.
Aa.
Ben sizi oraya kilitledim abi, ben kaçıyorum. Arkadaşlar dur dur dur.
Abi.
Skeletonu göstereyim abi, durun durun. Skeletonu göstereceğim bir dakika. Merak etmişler. Allah Allah. Abi skeletonu göstermiştik zaten. Oo valla.
Evet.
Burası dolu skeleton falan.
Benim teknoloji skeleton bir garip bir yaratık.
Gebert abi. Ha bir, bir gün sen çekersin Tolga, sen tekstür peki de gösterirsin. Şuraya doğru.
Ben çektim zaten, nasıl birleştireceğimi bilmiyorum.
Evet.
He ben Movie Maker kullanıyorum.
Arkadaşlar.
Bayağı bir e, dandik yani. <laughs> Tavsiye etmem.
<laughs> Evet.
Aa, dungeon buldum, dungeon buldum.
Bu arada bir reklam yapacağım bu videoda.
Daha önce
<laughs> Yarın,
Evet.
Dungeon arkadaş var mı?
yani bir sonraki gün
Abi bu dungeon ne biçim şey?
solo incelemelerde Simpsons Hit and Run'ı
Allah. Tamam tamam, ben kaçıyorum.
Kaç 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 hayır eşyalarım
inceleyeceğim arkadaşlar.
Dur dur dur, Allah, ben de öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm. Bir Arda bir daha söyleyebilir misin? Sesin gelmedi de ya. Ben susuyorum.
Tamam. Arkadaşlar e, yarın The Simpsons Hit and Run'ı çekeceğim. Solo'da.
Ben de Duke Nukem Forever'ı yarın çekeceğim.
Lütfen bekleyin. <laughs>
Çünkü torrent'tan indiriyorum.
Evet,
Üç
Iıı, bir sürü
World,
bölüm çekeceğim tam arkadaşlar.
şey Dungeon buldum, dungeon buldum, dungeon buldum, dungeon buldum, dungeon buldum.
World yükleniyor ve sömür, sömür, sömür Arda, sömür, hepsini sömür de ben evi nereden bulacağım şimdi? Sana T P'leniyorum.
Evet.
Arkadaşlar kusura bakmayın, T P'lenmek zorundayım Arda'ya.
Abi.
Tamam. Ve evet, T P'lenebildim mi bilmiyorum.
Don't worry.
T P'lendim, World yükleniyor şimdi. Abi itemlarım nerede benim ya? Heh, buralarda.
Ve lütfen ee, şey diyeceğim.
Allah Allah Allah.
İsterseniz incelemelerde siz de şeylerinizi koyabilirsiniz mesela yorumlarda. Ben şu şu oyunu istiyorum gibi ve mesela şey şu videoda şunu beğenmedim, onu düzeltseniz güzel olurdu gibi şeyler diyebilirsiniz yani. Mutlaka sizin
Evet, biz eleştirileri açığız.
yorumunuzu alacağız.
Eleştirileri açığız.
Evde
Evet
Biz eleştirilere
skeleton.
evet evet.
muhtacız. Ee, o yüzden söyleyin ya, yine mi bu zombiler?
Mesela elimizde hot var. <laughs>
Yine mi bu zombiler? Yürüyün gidin bir Allah aşkına ya. Öf, sinir ediyorlar beni. Of. Geliyorlar, geliyorlar.
Peki yardım et.
Abi çok kötü ya. Yine Tolga yine garip sesini çıkarttı.
Ya hakikaten saçma şey, elinde tuttuğun şey niye olmuyor? Aaa! Skeleton! Gittim.
Arkadaşlar evet, çuvallamak ne de çuvallamanın ne demek olduğunu da öğrendiniz burada. <laughs> Öğrenmiş oldunuz.
Aynen.
Mama mama.
Ah, yanlış yazdım.
Bone meal.
T.
Dokuz tane bone meal'ım var. Aynı ismini yapıyorum mesela yer altında.
Arkadaşlar eğer çok e, eğer çok subscribe'larınız olursa bir server açmayı düşünüyoruz bizlerle oynamanız için. Server açacağız. Hmm, bu şekilde bizimle oynayabilirsiniz. Server'ı tabii ki de ben açacağım.
Evet, server'ı da ben kuracağım.
Server sen mi kuracaksın?
<laughs>
Çünkü benim internetim çok iyi.
Köpek.
Evet, server kavgasına başlayalım arkadaşlar.
Şaka şaka sen.
Biraz izlenme <laughs> rekoru yapalım. Hayır ben kuracağım diye.
Şey, rating.
Hayır senin
Ben olduğu için baskı muamelesi yapmayın.
Hayır.
<laughs> Ben herhalde. Evet, bana doğru da geliyor. Nefret ediyorum şu zombilerden.
Bu kim öldürdü? Sorabilir miyim acaba?
Of.
Beni oraya T P'leyin.
Evet.
Abi bir yürüyün gidin Allah aşkına.
Hey. Hayırlar. Shut up.
Arkadaşlar bize Adventure Map, bu arada Adventure Map çekmeyi denedik. Fakat her zamanki gibi onda da çuvalladık. <laughs> Map'i yanlış indirmişiz.
Evet.
Ya biri bana şey yapsın ya. Teleportlasın. Ölüyorum.
Ee, kime teleportlayayım? Ben şu anda çok çok e, garip bir yerdeyim ben, o yüzden teleportlamam.
Bye.
Aa, Allah, zombi geliyor, zombi geliyor. Zombi geliyor, kaçıyorum ben. Zombi geliyor.
Geceleri
Kes abi ya. Nereye teleportlayayım seni? Tolga. Kime? T P. Tolga.
Abi yatak yapacak bir insan var mı?
Abi harbiden biz hala yatak yapmadık ama üç yatak biraz zor olacak gibi. üç kişi çünkü. Arkadaşlar multiplayer'da oynuyorsanız eğer bütün serverdakiler bütün serverdakilerin yatağı yapması gerekiyor eğer sabah olması için.
Öldüm. Öldüm.
Sabah olmasını istiyorsanız bütün serverdakilerin yapması gerekiyor. Bu yüzden üç kişi mecbur.
Öldü. Öldü ya. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Of ya.
Ben de öldüm.
Evet.
Yatak isteme yanına.
Ay, ay. <laughs> Ben galiba bu gidişle sizi T P'leyemeyeceğim.
Gelmiyor benim ya.
Beyler geliyor geliyor Tolga. Geliyor, niye geldi? Abi bu arada ben bu gidişle sizi T P'leyemeyeceğim. Dur bir dakika. Bir dakika bekleyin. T P.
She's a lad.
T
She's a my girl.
Oh iyi oldu.
I smoke a weed, bitches.
Ha.
Tolga yine başlama.
Bence de. Anladın mı ya? <laughs> Hatırladıkça gidiyorum ya.
Ya hemen kesiyorsun ya. Bir şey diyorum hemen kesiyorsun, ne var? Allah Allah.
E, yok ya, kesmedim. Devam ediyoruz şu anda.
Evet. Şu anda manyak yere sıkıştım ama.
Evet, iki canım kaldı. Ne yapacağız?
Vallahi.
Arkadaşlar kessek mi acaba biz? E, ondan sonra devam mı etsek şu dungeon'a bir şey yapana kadar, çünkü bayağı bizi boş çekiyoruz.
I'm falling.
Ay, torcu yanlışlıkla aldım.
Hemen dungeon'ı bu dungeon'ı buldunuz mu?
Dungeon'ı ben buldum ama maalesef o dungeon'a bir türlü girebilmiş değilim. Dur bakayım şu kılıcımla.
Of, ben hazırım.
Die motherfucker, die motherfucker, die.
Eşyaları verin.
Abi ben buradan vuramıyorum, ne oldu buna? Allah Allah, ölüyorum ölüyorum, kaçıyorum ben.
Bana odun verin. Give me some odun, please.
Evet arkadaşlar, ben biraz gideyim o zaman beyler.
Evet, bana odun verir misin?
Hayır.
Biraz aa gece de oldu, gece de oldu, çok kötü.
Niye?
Abi eti olan var mı ya?
Zaten geceydi.
Bir tane et var. Bu kimin bu et? Benim mi? E, geçen bölümden yaptım et mi bu ya?
Benim benim benim.
Senin mi? Yiyebilir miyim?
Benim benim benim.
Nom nom nom. Yiyebilir miyim?
Benim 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 benim.
Can I eat this? Abi biz daha kapı bile yapmadık.
Bana ver, bana ver, lütfen bana ver.
Biz daha kapı bile yapmadık ya. Bir dakika kapı.
Bana bana ver, bana ver, yoksa ölürüm.
Arkadaşlar kapı. Bir sus.
Ölüyorum bak.
Bir sus. Arkadaşlar kapı şu şekilde yapılıyor. Ee, şu şekilde de koyarsanız olur.
Ver o eti bana.
Söz.
Ver şimdi ver.
Attım. Aa koyun. Aa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kız?
O benim koyunum. Önceki koyunum.
Arkadaşlar kapıyı dışarıdan dışarıdan koy koyacağız arkadaşlar.
Hayır kaçmayacaksın. Kaçmayacaksın. Allah.
Çünkü iskeletler gelirse içeriden koyarsak eğer. İskeletler bize...
Bana ver o eti.
Dur bir dakika, bir şey söylüyorum. Yedim bile. Ee, bak arkadaşlar şöyle buraya koyarsak eğer, içeriden koyarsak kapı kapıdan iskeletler...
Bana eti istiyorum.
Ya bir dakika Tolga, Allah aşkına bir sus ya, bir sus, bir video çekiyoruz şurada bir şey.
Ben o eti istiyorum. Nerede benim etim?
Bir dakika tamam vereceğim abi. Şunu bir anlatayım. İçeriden koyarsak eğer kapıyı arkadaşlar, iskeletler
Arkadaşlar.
Aa, item buldum. Item
Haftada dokuz tane gunpowder
iskeletler arkadaşlar ee,
Zombie.
ve iki tane saddle.
Zombie. Item buldum.
e, arkadaşlar anlatayım ben hemen.
Gidip odun toplayacağım.
Tamam topla.
Yaşasın bugün dokuz.
Eğer kapıyı içeriden koyarsak e, kapı kapıdan e, iskeletler ateş edebilir bize. Çok şükür anlatabiliyorum şu anda. <laughs> İskeletler bize ateş edebilir. Bu yüzden dışarıdan koyuyoruz. Öyle bir bug var yani. Evet arkadaşlar, madeni de gördünüz. Bir sonraki bölümde Diamond peşinde olacağız. Ee,
Aha, çok ilginç bir şey buldum. Bir tane mountain spawner var.
ne buldun?
Hem de inanmayacaksınız. Şeyin içinde. Gravel'la kaplı suyun ortasında.
Evet, evet onu ben gördüm ya, işte onu gördüm ben. O gerçekten bayağı bir garip bir şeydi ya. Kessek mi acaba?
Çok geç kaldım çünkü ben yok bile.
on beş dakika olmuştur.
Time to keep
on beş dakika
Yok bile ettim
some and
olmuştur belki.
ama.
Arkadaşlar bu arada Tolga e, denen e, Tolga denen Tolga denen şey var yani, boş boş konuşuyor. Onu, onun size Facebook hesabını vereceğim. İstediğiniz gibi küfür edebilirsiniz. Ee, arkadaşlar bizi <laughs> takip etme e, takip etmede yani bizi takip edin. Bizi, e, bizi takip etmeyi bırakmayın. Bugünlük bu kadar. Dışarıda zombi öldü.
Takipler mi?
Dışarı çıkmak istemiyorum. Creeper gelip patlatabilir beni.
Dungeon bulduk. Dungeon'daki tüm itemleri ben aldım. Kimseye item kalmadı. Ha ha ha.
Evet, vereceksin onları bana.
Ha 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 ha.
Vereceksin.
Biraz zor orası kanka.
Vereceksin onları bana.
Ve videomuz burada bitmiştir arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
İyi günler,
Ben de buldum.
Bir sonraki, bir sonraki bölümde,
iyi oyunlar.
İşte.
bir sonraki bölümde beraber olacağız. Görüşürüz. Bizden ayrılmayın.